Evet, e, bugün e, Pazar Kadın Kooperatifi olarak İhlamur Çayı toplama günümüz. Malum Suudi Arabistan'a e, yapacağımız ihracatta öncü olmak adına bugün bu çalışmayı arkadaşlarla birlikte yapıyoruz bahçede. Ve bize çok büyük katkısı ve desteği olan Kemal amcamıza bir konuşma vereceğiz. Ee, bakalım çayın kalitesi nedir? Kendisi bu konuda ustadır eski insanlarımızdan. Evet Kemal amca, e, ihlamur çayımızın kalitesi ne durumda, nasıl gösteriyor kendini? Sen daha iyi bilirsin. Buyur.
Ee, biz e, dedelerden e, gördüğümüz, öğrendiğimiz yani e, arı e, kon- e, çok kanarsa, e, yoğun bal gelirse e, kaliteli olur.
Evet.
E, bugün e, sen gördün, Sev, sev, Sevim, Sevim Hanım, usta gördün.
Evet. Evet.
Adiler de çok e, uçtu.
Evet, kesinlikle.
E, şimdi budadık, indirdik aşağı görüyorsun.
Bal arıları çok güzel.
E, hep e, bak görüyorsun. Ha, hep bal. E, bal, evet, çok kaliteli.
Bal değil mi? Evet. Evet. Evet.
Çok kalitelidir. E, tam zamanında şey yaptık, e, toplamış olduk.
İnşallah. Evet. Maşallah. Karadeniz kadınının gücü şu anda bu elli kilodan aşağı değil. altmış da olabilir. İhlamurlarımızı bohçaladık. Eve doğru götürüyoruz. Pazar Kadın Girişimi ve Üretimi Kooperatifi Başkanlığı olarak İhlamur çayı e, Suudi Arabistan'a yapacağımız e, ihracattan dolayı e, topladığımız ihlamur çaylarının son bölümüne geldik. Son bölümünde bu şekilde serin yerde serilerek iki günde bir havalandırarak kurutma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık yirmi gün sürecek olan ihlamur çayımızın kurutma işleminden sonra vakumlu paketlemeler halinde Suudi Arabistan'a e, ihraç edilecektir. E, ihlamurla alakalı halkımızdan da çok büyük e, destek geldi. Hanımlarımız noktasında yüzde seksen çoğunlukta toplayacaklarını onları da bekliyoruz.